Merhabalar. Tobi T V'nin bu bölümünde arama motorlarında en çok aratılan, bizlere en çok klinik hayatımızda ve sosyal medyada en çok gelen sorulardan ilk beşini yanıtlayacağız. Eğer sizlerin de merak ettiğiniz sorularınız varsa evcil hayvanlarınızla alakalı yorumlarda yazabilirsiniz. Bir sonraki bölümde muhakkak sizlerin de sorularınızı yanıtlamış olacağız. Videoya geçebiliriz. Kedim neden ot yiyor? Ot yemek evcil kediler arasında yaygın ve normal bir davranış olarak kabul edilebilir. Çünkü kediler gün içerisinde life ihtiyaç duyarlar ve ot bu lif ihtiyacını karşılayabilmek için güzel bir alternatif olabilir. Tabii bunun birçok sebebi var. Bazen kendilerini huzursuz hissettikleri zaman veya tüy yumakları midede rahatsızlık yarattığı zaman veya yediği herhangi bir şeyde midesinde rahatsızlık yarattığı zaman da kediler ot yiyerek kusmak isterler. Yalnız biz kedilerin ot yiyerek tüy yumaklarını çıkarma ihtiyacını maltlarla karşılamayı daha uygun görüyoruz. Çünkü sık sık kusmalar gastrit olarak karşımıza çıkabiliyor. Dediğim şekilde çoğu zaman normaldir, bir lif kaynağı olarak görülebilir. Ama her zaman lif kaynağı olarak tüketmek zorunda kalmaya da bilirler. O yüzden kediniz sık sık ot yeme ihtiyacı duyuyorsa veteriner hekiminize muhakkak danışın derim. Kedim neden çok tüy döküyor? İstisnasız en çok gelen sorulardan biri. Kediler mevsim geçişlerinde tüy dökerler. Genellikle ilkbahar ve sonbahar aylarında artan bu dökülmeler bazen aynı evde yaşadığımız evcil dostlarımızla aramızda bir sorun haline de gelebiliyor. Yalnız tüy dökülmesinin birçok sebebi olabilir. Bunlardan bazıları kalitesiz gıda ve dengesiz diyetle beslenen kedilerde sağlıklı bir cilt yapısının oluşması mümkün olmadığı gibi tüylerin de normal şekilde vücutta kalması veya dökülmemesi de çok mümkün olmuyor. İkinci en önemli sebeplerden biri kedilerdeki stres durumu. Kediler strese girdikleri an tüylerini bırakırlar. Genelde klinikte biz bunlara her zaman şahit oluruz. Yalnız evde de bu duruma dikkat etmek gerekir. Bizim farkında olmadığımız ama onu strese sokan bir durum olabilir. Yaz dönemlerinde özellikle sıcaklık stresi denilen de bir faktör var. En önemli üçüncü sebeplerden biri yaş. Kediler yaşlandıkça tüylerini daha fazla dökerler. Bunun birçok metabolik sebebi var. Çoğu zaman kendilerini daha fazla yalamak istemezler. Bu sebep olarak görülebilir. Metabolik birçok problem buna sebep olabilir. Artık midesi ve bağırsak sistemi bu kadar tüyü hazmedemiyor olabilir. Ama gerçek şu ki kediler yaşlandıkça tüyleri dökülür ve matlaşır. Daha sonraki en önemli sebeplerden biri gebelik veya kısır olmama durumu. Çünkü hormonal mekanizmalarda bir stres faktörü yapacak ve tüy dökümünü daha fazla arttıracak. Özellikle hamile ve emzirme döneminde olan evcil dostlarımız daha fazla tüy dökümü olacaktır.
Bu normal kabul edilebilir. Tüm bunların yanında arkadaşlar bazı ırklar tüy dökmeye daha yatkınlar. Yani genellikle uzun tüylü kedilerde görürüz biz bunu. Sık sık taramak, deri sağlığını kontrol altına alabilecek veya sağlıkta zinde tutabilecek ekstra takviyeler ve en önemlisi kaliteli yem ve stressiz bir ortam oluşturmak gerekir. Dediğim gibi çoğaltılabilir bu sebepler. Yalnız bunların dışında bazı hastalıklar da tüy dökülmelerine sebep olabilir. Bakteriyel hastalıklar olabilir, viral hastalıklar olabilir, paraziter hastalıklar olabilir. Dolayısıyla eğer kediniz normalden daha fazla tüy döküyor ve saydığım sebepleri bulundurmuyorsa mutlaka veteriner hekiminize danışınız. Evimden çıkarmadığım kedime aşı ve antiparaziter uygulaması yaptırmıyorum. Bu doğru bir davranış mıdır? Hayır, yanlış bir davranış. Çünkü onlar bir ortamda izole ve tek başlarına yaşamıyorlar. Biz parka gidiyoruz, bahçeye gidiyoruz, kliniğe gelebiliyoruz. Birçok yere uğrayabiliyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla direkt kendimiz evcil dostlarımıza doğrudan veya dolaylı yoldan parazitler bulaştırabiliriz ve evin içerisine de bazen parazit girmesini engelleyemiyoruz. Bunlara kemirgenler, sinekler, sivrisinekler dahil ki sivrisinekler kedilerdeki kalp kurdu hastalığına da yol açan, bulaştıran bir faktör. Yani sırf bu yüzden dahi antiparaziter uygulamaları başta olmak üzere aşılarını da muhakkak yapmalıyız. Hangi hastalığın nereden hangi şekilde geleceğini tam olarak tahmin ederek koruyamayız. O yüzden aşılar iyi ki var ve yaptırın. Evcil kedimi evden dışarı çıkarmanın bir sakıncası var mı, olur mu? Gözetim altında ve gerekli önlemleri aldığımız sürece bir sakıncası olmaz. Yalnız tamamen evde yaşamış kedilerin dış ortama çıktıklarında adaptasyonlarıyla alakalı problemler oluyor ve karşılaşabileceği bir sürü problem olabiliyor sokakta, parkta. En önemlisi gezdiği ortamın hijyeni ve sağlığı. Çünkü kediler kendilerini durmadan sürekli yalayan canlılar ve dışarıda birçok etkene maruz kalınca muhakkak kendilerini daha fazla yalamaları gerekecek. Ayrıca kedinizi dış ortama çıkarmadan önce muhakkak bütün aşılarının ve antiparaziter uygulamalarının tam olduğundan emin olmanız gerekiyor. Çünkü dışarısı onlar için parazit ve virüs yönünden çok çok tehlikeli. Daha sonra sokakta inanılmaz güvensiz durumlar var. Yani kedilerimiz tasmalarından çok kıvrak hareketlerle çıkabilirler. O yüzden dışarı çıkarmadan önce muhakkak tasmalarını evde bir hafta iki hafta kadar deneyin. Yani hangi pozisyonlarda çıkarabiliyor veya çıkaramıyor.
Ama en önemlisi kediniz kendini dışarıda huzursuz, ürkek ve stresli hissediyorsa bunu dayatmayın arkadaşlar. Yapmayın, dışarı çıkarmayın. Çünkü ev onlar için daha konforlu ve daha güvenli. Evdeki hayatlarını biraz daha olumlu etkileyebilirsiniz. Ee, daha fazla oyun, daha fazla ona vakit ayırarak veya onu daha fazla rahat bırakarak. Kedim neden kum kabının dışına idrar yapar, halı, koltuk gibi? Arkadaşlar bunun da bu sorunun da birçok cevabı var. Bu bazen fizyolojik, normal olabilir, tedaviye ihtiyaç duydurmayabilir. Kediniz kısırlaşmamıştır, kızgınlık dönemindedir ve evin dışarıya açılan bölmelerine, kapı kenarlarına, pencere kenarlarına idrarını püskürtebilir. Bu fizyolojik bir durumdur. Bazen bu psikolojik bir durumda olabilir. Yani kediniz sizi cezalandırmak için gözünüzün içine baka baka dışarıya idrar yapıyor olabilir. Bazen de kızgınlık döneminde bolca sağa sola idrar yapmayı artık bir davranış bozukluğu haline getirmiştir ve kısırlaştıktan sonra dahi hala idrar yapmaya devam ediyor olabilir. Bu da psikolojik bir durumdur. Ve tüm bunların dışında kediniz halıya, koltuğa, sizin görebileceğiniz yerlere idrarını yapıyorsa bu bir hastalık habercisi de olabilir. Yani ürolojik bir problemi sizlere anlatmak istiyor olabilir. Böbreklerinde taş, idrar kesesinde taş, kristal veya enfeksiyon gibi. Dolayısıyla eğer kediniz kumunun dışında bir yere idrar yapıyorsa yine veteriner hekiminize muhakkak danışınız. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer sizlerin de merak ettiği sorularınız varsa ve yanıtlanmasını istiyorsanız yorumlara ekleyebilirsiniz. Hoşça kalın.